Merhaba, ben Burcak Cubukcu. Amatör telsizcilikten dijital bir haberleşme standardı olan DMR'dan bahsetmeye çalışacağım bugün sizlere. DMR, Dijital Mobil Radio, yani sayısal taşınabilir telsiz, Motorola tarafından çıkartılmış bir standart. Çok yeni bir şey değil. Bundan 5 yıl önce Ankara'da, belki de Türkiye'de ilk defa olarak dijital çalışan iki röleyi Antrak faaliyete geçirmişti. Bunlar NXDN standardında Kenwood ve ICOM tarafından ortaya çıkartılmış standartlardı. Fakat diğer bazı ticari standartlar gibi bunların kullanımları amatör telsizcilikte çok fazla yaygınlaşamadı ki bu standartlar aslında çok iyi haberleşme yapmaya, çok net haberleşme yapmaya imkan sağlayan standartlar. Amatör telsizcilikle ilgili dijital haberleşme standartları var aslında, D-Star gibi. Ancak DMR bunların hepsinin arasından sıyrılarak kullanım kolaylığı ve telsiz bulunabilirliği özellikle açısından öne çıktı. Çünkü DMR standardında başka firmalarda telsiz üretebiliyorlar. Bu çok önemli bir avantaj. Çünkü çok ucuza telsiz üretebilen Çinli firmalar DMR standardında da cihaz çıkartınca DMR'ın yayılması çok kolay oldu. Sadece bununla da yetinilmedi. DMR ile ilgili önce Amerikalılar tarafından bir ağ kuruldu. Sonra Brandmeister, büyük ihtimalle Almanlar tarafından genişletilen bir ağ kurulması sayesinde DMR cihaza sahip olan kişiler amatör rölelerin internete bağlı olanları vasıtasıyla ya da hotspot dediğimiz küçük kişisel amatör röleler sayesinde internete bağlanıp bunun üzerinden birbirleriyle haberleşme sağlayabildiler. Yani şu şekilde gerçekleşiyor. Bir telsiziniz var. Bu telsiz üzerinden bir röleye ya da hotspot'a erişiyorsunuz. Bu hotspot ya da röle sayesinde internetten geçerek bir başka uçtaki hotspot veya röleden çıkıp bir başka amatör telsizciye ulaşıyorsunuz. Bu DMR sistemi nasıl çalışıyor? Biraz ondan bahsedeyim. İki tane time slotu var.
Time slot şu, 60 milisaniye gibi bir zaman dilimini ikiye bölüyor. 30 milisaniyesinde bir time slot'tan, 30 milisaniyesinde de diğer time slot'tan gönderme yapıyor. Bunun şöyle güzel bir beklenmedik faydası da var. 30 milisaniye gönderme yaptığınız için cihaz aslında mandala bastığınız sürenin yarısında gönderme yaptığından pilden tasarruf etmiş oluyor. Böyle bir faydası var. İki time slotu da şu şekilde kullanıyor. Diyelim rölenizde böyle bir DMR sisteminiz var. DMR sisteminin birinci time slotu üzerinden diyelim röle çalışıyor. İkinci time slotu üzerinden de internete bağlandığı kısmı çalışıyor. İki amatör telsizci aynı anda röleye farklı time slotlardan eriştiklerinde birisi lokal olarak haberleşebiliyor, diğeri de internet üzerinden diğer amatörlere ulaşabiliyor. Dolayısıyla aynı anda iki kişinin konuşması imkanı sağlanmış oluyor bir röle üzerinden. Böyle bir güzelliği daha var. Ama en önemli kısmı sanıyorum bu Brandmeister sistemi. Brandmeister sistemine ulaştığınızda çok rahat bir şekilde sanki bir uluslararası çağrı haberleşmesi yapıyormuşçasına görüşme yapabiliyorsunuz. Bunu da şöyle yapabiliyorsunuz. Herkesin bir DMR ID'si var. DMR ID'si neden gerekli? Şundan dolayı DMR sisteminin içerisinde cihazlar birbirlerini birer numarayla tanıyabiliyorlar. DMR ID'si bu yüzden gerekli oluyor. Dolayısıyla DMR ID'sini dağıtan amatör bir gönüllü ekip var. DMR ID'nizi o ekipten alıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. DMR ID'sini aynı zamanda bir database ile karşılaştıran sistem var. Her cihazda olabiliyor bu sistem. Bu sayede DMR ID'si ile yayın yapıldığında, diyelim Amerika'dan bir amatör telsizci mandala basıp çağrı yaptığında onun verileri, ismi, soyadı, lokasyonu, ülkesi gibi verileri cihazınızın ön ekranında görülebiliyor.
Ya da bunu internette görebiliyorsunuz. Ya da Brandmeister'ın HOS denen bir kısmı var. Orada dinleyebiliyorsunuz. Ama HOS üzerinden haberleşme yapılamıyor. Yani siz cevap veremiyorsunuz. Cevap verebilmek için illa bir telsiz var. Telsiz gerekiyor. Şimdi size bu haberleşme sistemlerinden bir tanesinde kullanılan hotspot'u göstermek istiyorum ben. Şöyle. Bakın bu hotspot böyle bir şey. MMDVM yazıyor, görüyorsunuz üzerinde. Bu da hotspot'u taşınabilir yapmaya sağlayan bir batarya. Bu şekilde yaklaşık 4 amperlik bir bataryayla rahatça bir gün boyunca haberleşme yapabiliyor hotspot. Dolayısıyla bunu arabanızda taşıyabiliyorsunuz ya da sırt çantanızda taşıyabiliyorsunuz. Ve bu sistemi Wi-Fi üzerinden telefonunuzun internetine bağlarsanız elinizdeki telsizle yürüyerek ya da aracınızda amatör telsiz görüşmeleri yapmanız mümkün oluyor. Bu hotspot cihazı biraz anlatmaya çalışayım size. Bunun içerisinde bir adet Raspberry Pi Zero Wi-Fi özellikli bilgisayar var. Üzerinde Linux bazlı bir işletim sistemi var ve onun hemen üzerinde de ikinci bir kart olarak şu anda bir haberleşme yapılıyor. Onu da göstereyim size. Üzerinde görebiliyorsunuz. Onun üzerinde de bir kart daha var ve bu kart şu gördüğünüz antene bağlı olan kart üstteki, üzerindeki küçük ekranı ve alıcı verici sistemi sayesinde dual bandır olarak alışveriş yapabilen bir cihaza sahip. Genelde UHF'i kullanmayı üreticiler tavsiye ediyor. UHF daha iyi diye. Ben de öyle yaptım. Simplex bir UHF frekansa bunu ayarlayıp bunun üzerinden bütün iletişimi kurmak mümkün. Hem röleyi fazla meşgul etmemiş oluyorsunuz bölgenizde röle varsa, hem de kişisel olarak böyle bir cihaza sahip oluyorsunuz. Hoş, çok pahalı olmayan bir cihaz. Yaklaşık 80-90 dolara satın alınabiliyor. AliExpress'te var. Ancak dikkat edilmesi gereken bütün bir cihaz olarak almanız gerektiği. Eğer bunu sadece kutusu ve üzerindeki kart olarak satan birinden alırsanız Raspberry Pi olmadığı için bir Raspberry Pi ve kart bulup kartı uygun şekilde işletim sistemiyle yükleyip kartı da sisteme bağlayıp denemeniz lazım. Ancak denenmiş olarak satılanları tavsiye ederim. Çok büyük bir maliyeti yok. Hem de konfigürasyonunu yapmak çok daha kolay olur.
Dolayısıyla alırken üzerinde Raspberry Pi ve HD kartı, pardon SD kartının olmasına dikkat edin. SD kartı gördüğünüz gibi üzerinde burada. Ben bu şekilde aldım. Gayet konfigürasyonu falan kolay oldu. Hotspot'tan böyle kısaca bahsettikten sonra biraz da cihazla ilgili bilgi vereyim. Ben Retevis RT3S modelini aldım. Bu dual bander bir cihaz. Şöyle göstereyim. Ekranı renkli, dual bander ve üzerinde GPS'i de var. GPS'e öyle çok telefonlarınızdaki gibi kolay bağlanmıyor uydulara. Çok net olarak uyduları görmesi gerekiyor. Dolayısıyla GPS'i kullanırken böyle bir sabra sahip olmanız lazım. Biraz açık alanda kullandığınızda kolayca faaliyete geçiyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde. Bu cihazın 3000 tane kanal kaydetme imkanı var. Bu kanallar analog olabiliyor. Aynı anda hem iki UHF hem de iki VHF'i dinleme imkanı da var. Frekansı. Fakat şöyle bir şey var. İşin içerisine DMR girdiği zaman sadece kanal kaydetmek yeterli olmuyor. Bu cihazlarda görebilmek için bir de zone bilgisine, yani bölge bilgisine ihtiyacınız var. Çeşitli zonlar var. Böyle kanalların grupları diyelim, kanal grupları olarak düşünün onu. Diyelim bir zona 25-30 tane dijital kanalı koydunuz. İkinci band olarak da gene röledeki diyelim dijital talk grupların frekanslarını ya da talk grup numaralarını girdiniz. Diğerine de sadece analog rölelerin, FM olan rölelerin kayıtlarını yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken rölelerin hangi time slotunda olduğuna dikkat etmek teyit ederken kanalı. Bir de color code denilen bizdeki bu CTCSS konulara karşılık gelen ayarı iyi yapmanız. Genelde amatör telsizciler bir numaralı color kodunu kullanıyorlar. Siz de onu kullanırsanız çok fazla sorun olmayacaktır.
Dolayısıyla konfigürasyonu cihazın biraz sıkıntılı ama bir kere yapınca şöyle bir program kablosu da var. Program kablosuyla da biraz fazla haşır neşir olacaksınız. Dolayısıyla mesela cihaz alırken muhakkak program kablosu olmasını tercih edin. Ayrıca bir program kablosu almak için beklemenize gerek kalmaz. Program kablosu hemen hemen hiçbir şey olmuyor, öyle söyleyeyim. Bunun da nedeni şu: FCC, yani Amerika'da bu telsizlerle ilgili standartları belirleyen kuruluş, DMR sistemindeki cihazların profesyonel cihazlar olduğu gerekçesiyle onların önlerindeki bu tuş takımı tarafından programlanmaması gerektiği mantığını ileri sürüyor ki bence mantıklı. Bu yüzden o cihazları üzerlerindeki bu tuş takımı üzerinden programlayamıyorsunuz. Ama tabii amatör telsizciler özellikle bu tuş takımını çok kullanan insanlar. Devamlı frekans değiştirmek gerekiyor. Sadece standart belli kanalları kullanmıyoruz. Bir sürü frekans var. Onlardan çoğunu kanal olarak kaydedebiliyoruz. Nitekim 3000 tane kanal olduğu için hepsini aslında kaydedip bu cihaza yerleştirmek mümkün. Ama gene de keypad üzerinden frekans girip kayıt yapmak gerekecektir. Tabii ki bu da mümkün. Çinli üreticiler programı içerisinde bir ayar yapılması kaydıyla, ki kolayca internetten bulabilirsiniz nasıl yapılacağını, bu cihazların keypad üzerinden de tuş takımı üzerinden de programlanmasına imkan tanımışlar. Bu da güzel bir şey. Bu da aklınızda olsun. Bu konuda da çok canınızı sıkmayın, program yapamıyorum diye bir yöntemi var bu cihazlarda. Ayrıca yine bir başka ayar yapmanız gereken, konfigürasyon yapmanız gereken şey de eğer hotspot alırsanız oluyor. Bu hotspot'ta ayar yapmak gerekiyor. Öncelikle, evet, konuşuyorlar bir yandan. Öncelikle hotspot'ta kendi DMR ID'nizi girmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Brandmeister sistemiyle bir key vasıtasıyla güvenli olarak alışveriş yapabiliyor. Bu key'i de Brandmeister sisteminde oluşturup hotspot'unuza koymanız gerekiyor. Daha iyi çalışması için bunu da yapmanız gerekiyor. Ayrıca Brandmeister sistemine de kendinizi tanıtmış olmanız, orada bir kullanıcı numaranızın kayıtlı, yani DMR ID'nizin orada kayıtlı olması, kullanıcı bilgilerinizin orada olması iyi olur. Biraz önce size Amatör telsizcilerin bilgilerinin gösterildiğini bu cihazlarda anlatmıştım. Mesela bu Retevis RT3S cihazında iki farklı firmware var. Bu firmware'lerden bir tanesini tercih etmeniz gerekiyor. Üzerinde sadece ses kaydı yapmaya uygun olan firmware ile geliyor. Bununla da 8 saat dijital olarak ses kaydı yapmak mümkün. Ancak bunun bana pratik olarak bir faydası olmadığını düşündüğüm için ben diğer firmware'ı yükledim. Diğer firmware'ın de şöyle bir faydası var. İnternetten temin edeceğiniz amatör telsizcilere ait bilgilerin, verilerin olduğu CSV dosyasını, yani veri dosyasını bu cihaza yükleyip yaklaşık 120 bin amatör telsizcinin bilgilerini cihazınızda saklayıp konuşurken de kendileri çağrı yaptığında da o bilgileri cihazınızda ekranda görme imkanı sağlıyor. Bu bana daha pratik geldiği için ben onu kullandım. Onu tavsiye ederim size de. Güzel bir özellik. İsterseniz sadece Türkiye'deki amatörlerin bilgilerini alıp sadece onları da yükleyebiliyorsunuz. Ben yabancı amatörlerle konuşmak istemiyorum, lokal konuşacağım diyorsanız bunu da yapmak mümkün. Ayrıca şu anda güncel olarak 110 bin amatör DMR ID'si almış vaziyette. Zamanla bu artacaktır. İster istemez bir seçim yapma gereğini duyacağız gibi geliyor bana. Ayrıca bu size biraz önce gösterdiğim Retevis cihaz 110 ile 135 dolar arasında satılıyor AliExpress'te. Ancak indirimleri takip ederseniz 100 dolara kadar düştüğü de oldu. Ona göre cihazınızı alabilirsiniz. Hotspot'ta nitekim gene bir 100 dolar civarında. Dolayısıyla toplamda 200 dolarlık bir harcama yapmak kaydıyla uluslararası görüşmeler yapabileceğiniz, üstelik yanınızda taşıyabileceğiniz, arabanızda taşıyabileceğiniz bir sisteme sahip oluyorsunuz. Bence çok cazip. Yakınınızda röle bulunmasa bile bir hotspot alıp DMR dünyasına girmek mümkün. Şimdi bu konuda çeşitli yorumlar yapılıyor. Yani ne gerek var? İşte HF'ten konuşuyorduk zaten, bunu ne yapacağız falan gibi. Bunlara katılmıyorum. Çünkü amatör telsizcilik çok geniş bir alanı kapsıyor. Bu alanın içerisinde HF görüşmeler de var tabii ki. Lokal FM görüşmeler de var el telsizleriyle yaptığımız. Ayrıca isterseniz anten tasarımı yapabiliyorsunuz, cihaz yapabiliyorsunuz, güç devreleri, çıkış kartları yapabiliyorsunuz.
Anten takabiliyorsunuz. Dünyanın çeşitli yerlerinden çeşitli antenler getirip onları deneyebiliyorsunuz. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Dijital haberleşmeyi sadece VHF, UHF gibi bantlarda değil, HF bantlarda da yapabiliyorsunuz. Tamamen dijital olarak haberleşen sistemler mevcut. Ancak sadece kendinizi belirli bir alana kısıtlamanın bir anlamı yok amatör telsizcilikte. Canınız neyi istiyorsa, isterseniz uydularla haberleşmek, isterseniz aydan, meteorlardan yansıtarak konuşmak, bütün bunlar mümkün. İsterseniz APRS üzerinden bulunduğunuz yerin konumunu devamlı olarak yayınlamak mümkün. Canınız nasıl istiyorsa, bütün bunlar amatör telsizcilik. Amatör telsizcilik sadece bir el telsizi alıp konuşmak değil. Bunların çok daha geniş uygulamaları var. Dolayısıyla çok kısıtlı değiliz bu konuda. Eğer sevmiyorsanız DMR kullanmak zorunda değilsiniz. Eski sistemlerle ya da başka sistemlerle yolunuza devam etmeniz mümkün. Dolayısıyla böyle güzel bir sistemden sizleri haberdar etmek istedim. Bence denemeye değer, keyifli, eğlenceli bir sistem. Yapmamak için, almamak için ben bir neden göremiyorum. Size de hararetle tavsiye ederim. Şimdi mesela şu anda bakın.
VK3PWT, VK3BWT. Bob, this is 9H1GY, 9 Henry 1 Golf Yankee. Do you copy, please?
Evet, bir çağrı duyduk biraz önce. Tamamen Talk Group 91 üzerinden yapılıyordu. Cevabı gelmedi. Gelseydi aslında iyi olurdu. Böylece bir haberleşmeyi de anında görmüş olacaktık. Neyse, çok önemli değil. Devamlı olarak haberleşmeler yapılıyor. Bu talk gruplardan biraz bahsetmek istiyorum size. Talk grupta aslında kanala karşılık gelen bir şey ama hepsi aynı kanalda olabiliyor. Yani aynı röle üzerinde birden fazla talk grupla haberleşebiliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Mesela bu uluslararası çevrim Talk Grup 91 tüm dünyanın çevrimi. Burada tüm dünyadan amatör telsizler gelip çağrı yapabiliyorlar. Birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Ama lokal talk gruplar da var. Mesela Türkiye'nin talk grubu Türkiye'nin ön numarası olan 286 olarak belirlenmiş. Talk Group 286'ya girdiğinizde Türkiye çevrimi oluyor. Talk Group 286 meşgul olmasın, insanlar orada sıkışıp kalmasınlar, başkalarının haberleşmesini engellemesinler diye Talk Group'la ilgili Talk Group 286'ya 123, yani Talk Group 286 123 diye bir Talk Group kurulmuş. Bu da sohbet için açılmış bir kanal. Ayrıca her şehrin kendi plaka numarasıyla başlayan talk gruplar da belirlemiş Türkiye'deki arkadaşlarımız, amatör telsizci arkadaşlarımız. Örneğin 286 06 Ankara'nın talk grubu. Mesela Ankara'da bu talk grup dışında konuşalım, başkalarını rahatsız etmeyelim diyorsanız 286'nın 06'dan sonra 5 diyelim koydunuz. 286 06 5 Ankara'da konuşan amatör telsizciler kendi aralarında o anlık bir talk grup kurabiliyorlar. Bunlar dinamik olabildiği gibi statik de olabiliyor. Devamlı olarak bir rölede 286 numaralı talk grup açıksa Türkiye'ye açık oluyor rölenin talk grubu. Ama aynı şekilde o anda konuşulmuyorsa talk group 91'i cihazınızdan gönderdiğinizde hemen röle 91 üzerinden diğer amatör telsiz, dünyadaki diğer amatör telsizcilere ulaşıyor. Ve görüşmeden belli bir süre sonra o talk grup boş kalırsa kapanıyor tekrar. Açık kalıp devamlı yayın yapması engellenmiş oluyor böylece amatör rölenin. Aynı zamanda eğer GPS cihazınızda GPS varsa, röleniz destekliyorsa APRS üzerinden o anda bulunduğunuz konumu da yayınlamanız bu sistemde mümkün. Dolayısıyla cihaz alırken üzerinde GPS olan bir cihazı almanızda fayda var bu açıdan. Aklınızda bulunsun. Evet, işte size bugün amatör telsizcilikte DMR dijital sistemiyle çalışan telsizlerden biraz bahsetmeye çalıştım. Umarım işinize yarar. Umarım sizinle bir gün DMR üzerinden görüşme yapma imkanı buluruz. İyi günler.